Evet, herkese merhaba. Atölyemde, şifa atölyemde şu anda raflarında yerini bulan bir sabunumuz var. Rahmetli babamın adını koyduğum poro sabunları. Ben biliyorsunuz Amasya Akyazı köyündenim. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Dolayısıyla bu sabunu yetiştirmekte bu iki ilde sıkıntı çekiyorum. Yetiştiremiyorum. O yüzden Nisan, Mayıs gibi Amasya'da danışanlarıma ulaştırmak üzere ayırıyorum. Bir de Gaziantep, Adana, Adıyaman bölgesinde olanlar önce aradığı zaman onlarınkini de ayırmış oluyoruz. Peki bu sabundan başka ne sabunlar var? İşte burada sarımsaktan, hani saç dökülmesi, saçların güçlendirilmesi için sarımsaktan yaptığımız bir sabun var. Yine çörek otu sabunumuz var. Böyle baktığımız zaman çok önemli bir sabunumuz var. Ardıç katran arkadaşlar. Süper bir sabun. Yani hem baş ağrısına iyi geliyor, hem vücutta dinçlik yapıyor. Bu çok özel bir sabun. Efendim bunlar hep kendimizin. Yine diğer bir ardıç sabun çeşidimiz. Bıttım sabunu var. Kükürtlü, özel kükürtlü bir sabunumuz var. Tabi sizin talebinize göre vücutta ne eksikliğiniz var, saçlarda nasıl bir sıkıntınız varsa ona göre talep ediyorsunuz. Biz buradan gönderiyoruz. Şu da keçi sütü, yumuşacık ve mis gibi kokuyor. Bu sabunların içerisinde en küçük bir katkı, kimyasal zararlı bir şey kat'i surette yok. Özellikle poro sabunlarını anlatmak istiyorum. Bugün atölyemde bu sabunların hazırlanması, paketlenmesini yapıyorum. İşte burada önce size frekansından bahsedeyim. Az önce bu sabunun frekansını ölçtüm arkadaşlar. Rahmetli babamın adını verdiğim bu sabunun frekansı arkadaşlar 170 sarkaç metre yani hez olarak da söyleyebiliriz. Yani gül 320 yaş Isparta gülü 320 hezdir. Bizim sabunumuz 170 hez işlenmiş olduğu için içerisinde ne var derseniz, içerisine koyduğum malzemeler, hiç malzemeden çalmadık yani, ona emin olun. Zeytinyağı, Hindistan ceviz yağı, Hint yağı, hurma yağı, lavanta yağı, peryavşan yağı, limon esansı var arkadaşlar. Peryavşanı ot olarak Kahramanmaraş çok iyi bilir. Osmaniye, Adana çok iyi bilir. Gaziantep çok iyi bilir. Bu ot küçük bebeklerin, çelimsiz bebeklerin, iştahsız, gelişimi güç olan bebeklerde çok güzel bir canlılık veriyor.
Tüm cilt hastalıklarına bol köpüklü bir sabun. Yüksek frekansı var ve negatif enerjiden de sizi koruyor. İnanın bu sabunla banyo yaptığınız zaman banyodan çıkın, banyo mis gibi kokar. Banyonun giderlerinden bir hafta boyunca o koku gitmez. Vücudunuzda sabun, başka bir sabun ya da şampuan gibi herhangi bir şey kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Buna bir alışan bir daha talep ediyor. Ama işte üretimi yapması oldukça zahmetli ve maliyeti de çok yükseldi. Yani o yağlar çok fiyatlandı. Dolayısıyla ben bu sene yine maliyetlerin üzerine hiçbir ekleme yapmadım. Yeter ki millet kullansın, istifade etsin. Ben az kazanayım, sorun yok. Zaten Anadolu şifacısının para kazanmayla bir sıkıntısı yok. Burada şifalanmak için her şey dualanıyor, dualandırıyoruz ve sizlere ulaştırıyoruz arkadaşlar. Şifa olsun, bay bay.